Bilmiyorum.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Oyna. Hadi. Hadi Yasin. Bir tane daha Yasin. Bir tane daha baydım.
Light, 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 light the shit up.
Ay arkası geldi. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mosi G. Bugün yanımda Carl var. Yani Yasin. Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz ya, Allah'a şükür ölmedik daha. Dur bakalım.
Senden bir two man squad şeyimiz vardı. Videomuz. O yüzden bir başlangıç yaptık bakalım.
Aynen öyle. İleride bir üçlü var. Gördüğüm kadarıyla.
Ben de şu an sadece pompalı var ya. S S buldum bir tane.
Bakalım şöyle.
Gördüm karşıda.
Güzel. Info.
Şey buldum bir tane. Player gancık. Ka- karşı bir. Aa ölmedi ya.
Body.
Ben de attım V S S'ten baya.
Body yedi benden.
Yanımda var. Yan geldi. Silah yok abi. Silah değişmem lazım.
Bekle abi.
Yelek falan filan var mı sende?
Sıfırım ya. Sol.
Yanımda.
Soldan da ses aldım. Hı- Hızlı oynayalım bir tarafa, ortada kalacağız.
Solda olabilir. Yok bu tarafta. Arka var.
Önü, ön, önü. Arka var.
Birini daha indirdim.
Geliyor. Hı.
Gel önde. Çok iyisin. Bravo.
Bitti. Güzel.
İyi, iyi buradan çıktık. Nice.
Alalım hemen şunları şöyle.
Silahları bir göre var ya ya böyle bir şey yok. Geldi bir tane daha.
İyi.
Bu da gitti abi.
Var var, bir adam daha var. Hangar, hangar.
Görmedim.
Hangar önü. Şurada.
Silah alayım. Geldi yanımda. Sol. Bu taraf.
Bekle abi. Bekle bekle. İkiler.
Geri gitti.
Tamam.
Son bir önümde. Ha burada silah da varmış, onu da alırız ya. Nice abi, nice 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 nice.
Güzel abi.
Hadi bir silah verin oynayalım ya.
Evet. Hızlı çıkalım, kill kalsın bize.
Tamamdır. Keskin nişancın var mıydı?
Yani kar doksan sekizim var.
Gel. Susturucum benden.
Atayım sana, kullanacak mısın?
Fark etmez, oyna ya.
Gel.
D P bulursak ben alırım.
Gel gel. Gel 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 gel. YouTuber adamsın gel.
Olta geldi.
Şöyle yapalım o zaman. Al sen de bunları.
Severiz sakin.
Mermi de atayım mı? Al. üç tane de mermi bırak.
Bir tık. Eyvallah.
Let's go!
Şu drop'tan A V M çıksa çok güzel video çıkabilir ha.
Of sen ne diyorsun ya? Bir M iki yüz kırk dokuzlu bile olsa o bile pata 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 tararız yani. Ne tarafa gidiyoruz Yasin?
Abi şimdi dümdüz böyle gideceğiz. Muhtemelen onlar militeriden çıkacaklar.
İşaret kaldırdım ben.
Dur ben de işareti kaldırayım. Yani her an önümüze adam çıkabilir ha.
O zaman şey atarız.
Ona göre.
Player'ı atarız yani.
Aynen aynen. Burada sallayalım istiyorsan abi hemen.
Tamam. Attım abi burada. Hop.
Ya olta geldi. Al.
Kit var burada. Kitin falan var değil mi?
Var var ya.
Hadi babacım. Oo arkaya attı bu.
Arka tarafa.
Aa adam geldi.
Ne oluyorlar?
İyi, nice nice. K daha lazım. <clears throat> Ver bakalım bir A V M. Ay hayal ettim be.
Basıyor.
Gel gel al M iki yüzü al. Oynayacaksın mı?
Oynarım.
Ya da istiyorsan ben alırım yani, oynamam diyorsan.
E, aldım bilene. Abi istiyorsan M ikiyi sana vereyim.
yedi altmış iki lazımsa atabilirim bu arada.
Bak M ikiyi sana atayım. Sen hani araçta kalacaksın ya. Ver onu bana.
Tamam. Al bunları o zaman. Bunu da al.
Tamam. Bu yeter. Şunu al.
Gidelim tarayalım biraz olarak. Ta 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 ta.
Şunu alalım mı?
Fark etmez. Bu arada drop'u da aldık. Vallahi var ya şu an parçalarım yani.
Aynen öyle. Bak orada drop var.
Alttaymış yalnız drop. Bak burada.
Güzel. Dikkat aman aman.
Onu da alabiliriz yani istiyorsan.
Al.
Oo almışlar.
Almışlar almışlar.
Direkt yürüyelim abi. Tamam. Şuradan bir keskin nişancı araç geçiyor bir tane.
Abi ya gel gel gel. Bir tane daha geçiyor. Eğil sprey abi. Çok yedi. Gel gel gel.
Okuldan okuldan mı attı onlara? Okuldan mı attılar?
Yok abi iki araç, iki araç birbirini kovalıyor. Önümüzde önümüzde.
Aa önümüzde. Direkt arayacağım.
Yapış abi. Ya aynen öyle.
Hoppa.
Al abi kill al kill al.
Alamadım. Diğeri nerede yerde yatan? Abi mermi bitti. Arabayı çok taradım. Bir dakika. Nice abi. Karşı evden var galiba. Yasin.
Basıyorum aynen aynen. Almayaydı iyiydi bu arada ya.
Vurdum bir hit.
Alırsın onu sen. Tamam güzel.
Baydım.
Arabayı aldı mı bizim? Tek teker almış. Basabiliriz ya. Bak. Ha, duvar dibi var. Sağlı oyna. Aynen aynen.
Oynanılmaz oraya ya bu arada.
Çok zor. Uzi ile atıyor ya.
Baba.
Adama bakar mısın?
Arkadan da araç gelebilir ya. Baya sıkıntılı bir konu.
Hmm. Oo. Tam kaskımı attı.
Ne oluyor abi, aracı
Patlatırsan yalnız pat biz de patlarız burada.
aracı bir geriye çekeceğim. Çekemiyorum.
Bir daha baydım onu. Soldan atıyor.
Tamamdır.
Şey yapabiliriz istiyorsan.
Hı.
Şöyle arkadan geçebilir miyiz? Geçirirler mi? Arabayı cover alsak.
Soldaki bekle abi. Şöyle. Sağ sol yapa yapa.
Çünkü buradan basma gibi bir şansımız yok. Önümüz çok açık.
Aynen öyle. Yerler bizi abi.
Aynen öyle. Döneceğim ben. Bir daha gitti abi.
Çok iyi.
Tamam. Ya da istiyorsan sağ evleri de alabiliriz.
Şöyle şuradan araç.
Oradan da devam edebiliriz. Bize mi atıyor? O da gitti. Ha, bassak alırmışız aslında da işte aracımızı patlattılar ya. Şans.
Adam var, adam var. Önümüzde adam var.
Oh.
Bak eve giriyor.
Yeni gördüm biliyor musun?
Aa.
Vallahi yeni gördüm. Söylemesen haberim yok.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Gitti. Ondan bir şeyler almamız lazım ya. Ne mermi kaldı ne enerji içi, hiçbir şey yok.
Aa, yine deniyorlar.
Oo, kask falan dört x dört x bayağı sağlam bu adam bu arada.
İleride iki takım daha var. Bak çok yedi.
Bayağı vurdum ama.
Al, kill al abi, kill al.
Alacağım.
Tamam geldi, onlar bitirdi.
Öldürdüler. O taraftan aldı.
Güzel.
Çok iyi. Nice. Var bir de şu evde karşıda var sanırım. E şu sağ tarafa oynayabilseydik iyiydi ya. Araçla basalım mı oraya yoksa?
Aracımız var mı?
Aha, arkada var. Sağlam.
Var var var. Abi o, bas enerjini, enerjim yok bu arada.
Benim de yok. Sonuncusunu bastım şu an.
Okey. Al, mecbur dalacağız.
Aa, üç level şey var. Yelek var. Al onu. Temiz.
Aldım bunu. Ha gayret, hadi bismillah.
Hadi let's go. Aldık aldık ya. Aldık burayı. Lootlayacağız şimdi. Hadi bakalım. Aman.
Yanlış oldu.
Aman aman aman.
Geldim geldim.
Hadi let's go.
Duvar dibine alıyorum hemen.
Al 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 al. Basacaktım ona direkt de.
Cover aldım burayı.
Geldi. Sol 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 önümde. Ses verdi, duydum ama. Aa. Yatıyor burada bir yerde yatıyor, bilgin olsun. Duydular bizi.
Tamam, önümüz var. Önümüzde var.
Evdeler. Gel. Eve bomba atıyorum. Geldi. Sağlı geliyor. Duvar arkası.
Az görmedim onu ya. Canım çok az. Duvardan atladı. Cam basıyorum ben diyecektim. Arka geldi. Geliyor. Hadi be, bitirme. Bitirme be. Çok iyisin. Tut beni, tut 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 Yasin. Aman.
Aldım aldım aldım.
Bakayım.
Abi al al, ne var ne yok al. Ay.
Dur dur alacağım alacağım. Az daha ölüyordum biliyor musun?
Ay iyiydi iyiydi. Güzel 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 güzel.
Ya ben arada kaldım orada ya. Hem sağdan hem soldan ateş etti. Can da basamadım. Araç geldi.
Araç geldi.
Köşede duvar dibinde falan mı? Da karşıdan da bakabilirler işte. O yüzden pek de riske girmek istemiyorum. Geldi.
Ve araç gelmedi mi?
Yanda. Burada burada. Hemen yanımızda. Bomba atabilir buraya. Gel aşağıdan pikleyelim diyecektim ki attı zaten. Bir kit daha döndüm ben.
Aynı şekilde.
Enerji içeceğim yok ya. Allah kahretmesin.
Ben bunu bir arkalayacağım ya.
Geldim ben de hadi.
Önü.
Benim önüme çıkacak. Geldim aldım.
Ay. Sıkıntı ne biliyor musun?
İnşallah kimse çıkmaz. Hah.
Direkt bitirmeye oynuyorlar. Direkt hiç acımıyorlar.
Hmm, aynen aynen.
Bastım bir enerji.
Şimdi ne yapalım?
Bastım.
Yukarı Polyana'ya kapanıyor abi. Oraya oynayabiliriz.
Okey. Heh.
Sağlam araç var mı burada? Bizim araç mıydı bu? Aynen. Al.
dokuz yedi de bende var. Ne attı? on altı kill. Güzel.
on altı çok iyi. Bayağı iyi.
Bir yirmi yirmi beş çıkarttık.
Önde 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 al onları abi. Sollu, sollu gir kafalama ona. Biraz daha sollu yap. Tam önüne çıkacağız çünkü.
Araba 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 araba.
Abi nasıl? Araç patlatmasın. Çok iyi be.
Aldık aldık aldık. A V M'si var.
Bravo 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 bravo. Al A V M'yi. Şurada bir can şey yapalım. Basalım. Hatta ben direkt fullleyeyim artık ya. Hiç riske girmeyeyim. Kaldı şurada on bir. Yasin ne diyorsun?
Aynen öyle.
Alır mıyız?
Her türlü bizde. Relax.
Bitti mi bu?
Bitti bitti. Şimdi erkenden alanı alalım. Bura nasıl?
İyi, burada da durabiliriz. Sıkıntı yok.
Güzel. Geleni gideni görürüz.
Şurada drop var.
Geliyor. Vallahi geliyor abi.
Nerede?
Bitti.
Geldim. Şu an göremiyorum. Gördüm. Yemedi. Arabaya gidiyor galiba. Aynen. Araç var orada. Gördün. Geldi.
Geliyorum.
Araçlı geliyor. Sollu alacak galiba. Geldi.
Ayakta taranmıyor bunda be. Ne biçim sekiyor. Yasin onu oynayabiliriz istiyorsan. <clears throat> Ben solda alıyorum.
Oynayalım abi.
Aa, gel gel. Tek bu ya. İçeride şu an.
Uğraştırıyor bizi. Arkadan adam gelebilir.
Bunu bitirelim. Direkt oynayalım diyecektim. Red Zone'da zaten.
Olur gel abi. Gel.
Ama bir de öyle bir şey var.
Çıkıyor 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 çıkıyor. Ağaca geçti. Gel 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 atla atla.
Attı. A V M atıyor.
Ay ay.
Aman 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 aman. O araç patlarsa.
Tamam bunu aldım.
Soldaki nerede? Gördüm.
Bekle bekle bekle. Sağdakini aldım.
Can basayım ben. Bekle. Hemen vurmamız lazım onu. Arkaya kaç.
Arkada. Abi ses ses.
Sisliyorum sürekli. Her yeri sisledim.
Gel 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 gel. Kulübeye gireceğiz ya mecbur.
Aynen öyle. Gördüm. Çok iyisin be.
Vurdum bir tane daha.
Göremedim. Oo. Bekle.
Yerden aktar var. Onu almamız lazım.
Tamam. Döneceğim ben şimdi oraya.
Vuracağım ben.
Sağdan mı piklesek? Oo çok yakın. Sol. Kayanın orada. Attım bir ona.
Zıplıyor zıplıyor. Arkası zıplıyor. Arkası zıplıyor abi.
Attım bir tane daha.
Arkası zıplıyor.
Son bir mermim var. Buraya da yapayım.
Atayım.
Yok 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 var var.
Yani.
Kaldırıyor aslında, onu oynayabiliriz ya.
Ama sağda kulübenin orada da vardı.
Hmm, nasıl yapacağız?
Bekle. Çık abi çık oradan.
Şurada tam.
Çık çık.
Bir daha baydım, gel oynayalım gel. Sağladım ben de. İnşallah arkadan vurmazlar ya.
Arkaya ben bilerek zıpla, e, sıkmadım.
Şurası. Geri dönüyorum, canım yok.
Siz baba şura şura şura.
Nerede? Şu an can yok ama. Hiç riske girmeyeyim ben. Şurada can basayım.
Bas bas can bas can bas can bas can bas.
Arkadan da atıyorlar çünkü yani. Yeleğim falan hiçbir şeyim yok bu arada. Sol geliyor mu? Yok, sol da yok.
Önüm.
Şey, mantarın içinde mi? Ben mi yanlış gördüm?
Bak ben arkaya bilerek sıkmadım.
Mantarı baydım. Mantarı baydım.
Ya Allah'ım sen sabır ver.
Bu tarafta kaç kaldı acaba? Yelek yok.
Bir e, ağrı kesici basıyorum bir dakika.
Bir tane daha baydım. Son, son iki kaldı orada. Bir tane daha baydım. Son bir kaldı oradan. Kaldırmıyor. Kaldırdıysa onun arasını bilemem. İstiyorsan oynayabiliriz de yani.
Bir yere oynayacağız abi mecbur.
Gel oynayalım gel.
Arkaya.
Yola. Gördüm. Kafasını çıkardı. Kaldırıyorlar şu an birbirlerini hala. Bir tane daha bayarsak var ya efsane.
Şurası.
Öne bakman lazım ama Yasin. Bir, bir tane daha baydım. Yasin gel.
Bak bak koşuyor koşuyor.
Nerede?
Çok iyisin. Orada ar- arka var. Son bir. Gördüm. Kaya arkası gördüm. Baydım onu. Ön taraf var.
Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Ay! Bas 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 bas. Atmasın be sana.
Kitim yok, kitim yok, hiç kitim yok. Ön taraf var, arka da var değil mi?
Hı hı.
Arkayı baydın mı?
Arkayı baydım, kaldırıyor şu an. Önde baydım bir tane.
Öne yaklaşacağım ya.
Şu an bir yere oynamamız lazım ama ne tarafa işte. Arada biz kaldık.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ne taraf?
Koşuyor, koşuyor arka.
Gördüm. Bir tane vurdum ona. Çok iyisin. Bittiler mi? Hayır. Bitti bitti.
Bitti, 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 bitti. Orası bitti.
Ön taraf kaldı.
Önümüzdeki.
Hadi. Hadi Yasin. Son iki ve iki.
Bekle abi, bekle, acele etme. Bir alalım direkt oynayalım.
Biz ölürsek video biter biliyorsun.
Aynen, ölürsek video biter. Aman aman.
Hadi gel. Hadi. Let's go. Bayıyorum, giriyoruz. Geçti eve.
Bay bir tane.
Oynayacağım. Oynayamıyorum. Duvar arkası bekliyor. Bekle. Oynayacağım. Bir daha çıkarsa attım kafasına bu arada. Oyna. Hadi. Hadi Yasin.
Evet.
Hadi aldık bunu. Yapma Yasin.
Allah. Alırsın alırsın, ev arkası, ev arkası, evin arkası.
Koşuyorum ben o zaman.
Koş. Sendeyiz, sendeyiz. Hadi. Yaparsın.
Bitti mi? Bitti mi bu oyun?
Alıyoruz hadi.
Bitti.
Helal ya.
Helal be Yasin. Ellerine sağlık kardeşim.
Vallahi abi eline sağlık. Çok iyiydi. Kaç kill var toplamda?
Muhteşem bir maçtı. Muhteşem. Bayıldım yani.
on dört, on bir, yirmi beş.
O on dört bende var.
on birde bende var. Ay ne fightlar döndü be.
Oo, çok iyi, çok iyi. Muhteşem bir maçtı. Arkadaşlar beğeniyi de çok görmezsiniz. İnşallah hepinizden beğeni bekliyorum. Videomuz böyleydi. Yasin kardeşim de ellerine sağlık.
Eyvallah abi senin de.
Tekrardan videolar çekeceğiz. Takipte kalırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.